Abone olup like atmazsan kaçıracağın sahneler şunlar. Gençler kurtlarınızı dökün bakayım.
Ya şu işe bak ya, silahımı unuttum. Lan! Lan ne oluyor burada? Gençler! Celal! Celal dursana!
Celal abi. Celal abi, Murat abi geldi Celal abi. Hı? Murat abi?
Lan Allah belanızı vermesin lan. Çıkın lan dışarı. Çıkın lan. İşte silahımı aldım. Keşke gelmeseydim, şu lanet olası görüntüyü görmeseydim.
İşte bu yüzden videoyu sonuna kadar izle. Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız Murat şarkı söyleyip dans edecek arkadaşlar.
Yok ya. Ben niye şarkı söyleyip dans ediyorum?
Çabuk söyle yoksa seni hapishaneye atarım.
Tamam tamam söylüyorum. Laylalar laylalar bizim olan aşıktır. Dalo dalo laylalar. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açın ve like atın. Bu dansla şarkı sizin için.
Sen bir daha şarkı söyleme. Arkadaşlar Murat şimdi sözünde durdu. Sıra sizde arkadaşlar. Abone olup like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Gençler şu çukuru da kapatın ya. Tamam komiserim. Gidin de şu çukuru bir kapatayım ya. Ha şöyle kapatayım. İşte oldu. Şimdi polis merkezine gidin.
Hele Celal, arabayı al da gel.
Tamam Murat abi. 2 dakika aşağı inemiyor mu? Allah Allah. Bu Ahmet de bir uyanmadı. Ona yeteneklerimi göstereyim seki. Şöyle Murat abinin arabasını da getireyim. Ya araba da hemen burada yani. 5 saniye aşağı inip kendisi de gidebilir yani. Şöyle içeriye gireyim.
Lan ne oluyor lan? Celal ne yapıyorsun?
Abi arabayı getirdim işte. Dur abi şöyle bir park edeyim. Şöyle 10 numara sıfırladım ha işte.
Celal ne yapıyorsun?
Abi sen arabayla gel dedin.
Lan ben arabaya gel dedim. Arabayla içeri mi gir dedim? Hasbinallah. Neyse siz burada kalın. Benim işim var. Siz Ahmet'i akıllanana kadar dövün.
Tamam abi. Ya hem arabayı getir diyor, hem de getirdiğimize kızıyor. Bu nasıl iş ya?
Gençler siz dediğimi yapın, ben akşama doğru gelirim. Bir işim var. Celal da iyi adam ama biraz kıt beyinli. Bazı şeyleri yanlış anlıyor.
Ula ben de bu anı bekliyordum lan. Gençler hadi kurtlarınızı dökün. Ver oğlum müziği. Allah. O Allah. Öyle böyle sağdan soldan Allah. Şöyle böyle oh. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Öyle böyle böyle. A a a a a a a a a a. Gençler kurtlarınızı dökün bakayım.
Ya şu işe bak ya, silahımı unuttum.
Lan! Lan ne oluyor burada? Gençler! Celal! Celal dursana.
Celal abi. Celal abi, Murat abi geldi Celal abi. Hı? Murat abi?
Lan Allah belanızı vermesin lan. Çıkın lan dışarı. Çıkın lan. İşte silahımı aldım. Keşke gelmeseydim, şu lanet olası görüntüyü görmeseydim.
Gençler, Murat babanın geldiğini niye söylemediniz ya? Abi biz sana söyledik lakin sen şarkının ritmine takılıp oynadın, o yüzden duymadın abi.
Ah lan, Murat baba da gördü. Vallahi var ya rezil olduk ya. Bizi kovmasa iyi. Ya hadi Halis ya. Aha. Abim orada, aha. Korumalar da geldi. Halis ben dayanamayacağım. Gidip dalacağım hepsine ya.
Alo alo Yusuf komiserim. Efendim Halis.
Komiserim sabah kaçıran kişi vardı ya hani Murat'ın mekanında. O kişiyi bulduk. Tekrardan Murat'ın mekanına gelin.
Tamam geliyorum. Furkan ekibi topla, Murat'ın yanına gidiyoruz. Emredersiniz komiserim. Bu sefer kaçamazsın Murat. Yakalayacağım seni.
Ben dayanamayacağım, gidip hepsini döveceğim. Manyak mısın Faruk? Seni de döverler. Sayıları fazla. Polisler şimdi gelir, bekle. Geldik Halis, geldik. Komiserim içerideler, içerideler. Bu taşın arkasındalar.
Nasıl yani?
Komiserim gelin bakın, içerideler.
Hakikaten de içeridelermiş. Biz burayı nasıl bulamadık? Gençler bir tane kazma getirin. Tamam komiserim. Gençler işte kazma burada. Ben şimdi kazacağım, inşallah fark etmezler. Şöyle arkadan kazalım, inşallah fark etmezler. Şöyle kırdım. Arkadaşlar 3 dedim mi içeri gireceğiz. 1 2.
Ya bu Ahmet kalkmadı ki bir döveyim ya. Sağdan soldan her tarafına vuracağım ya. Şşş, kalksana lan. Kalksana oğlum. Allah Allah, bu niye kalkmıyor ya? Neyse biraz daha bekleyelim.
3. Kaldır elleri, kaldır.
Hı, polisler geldi. Çabuk silahları çekin.
Aklından bile geçmesin. Murat nerede bakalım?
Sana ne be polis?
Bak sen, atın bakayım silahları yere. Hadi yürü doğru hapishaneye. İyi misin?
Aa, iyiyim herhalde.
Komiserim ben bunları hapishaneye götürüyorum. Götür Furkan, götür şunları hapishaneye at. Yürüyün lan, hadi lan.
Tamam be polis, işte gidiyoruz. Hadi eve gidelim. Sağ olun komiserim.
Ne demek? Görevimiz bu. Bu arada köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk komiserim.
Bu arada bana Yusuf diyebilirsiniz.
Adınız neydi?
Tamam Yusuf komiser. Ben de Faruk, bu da abim Ahmet.
Memnun oldum gençler. Murat üstte de yok. İyi tamam, hadi gidelim.
Dostum iyisin değil mi?
İyiyim Halis.
Dostum iyi değilsen yani seni hastaneye kaldıralım ha.
Aa, Halis sana iyiyim dedim işte. Bak beni sinirlendiriyorsun ha.
<laughs> Ulan Ahmet var ya, senle de şaka yapılmıyor ha. <laughs> Ulan Halis var ya.
Vallahi sizin şakanızı ben kaldıramıyorum abi. Ben eve gidiyorum.
Ahmet şimdi cidden soruyorum. İyisin değil mi dostum?
Uzansam daha iyi olacak.
Saat de geç oldu ya. Ben gidip yatıyorum. Vallahi çok uykum geldi ya. Abi bir ihtiyacın yoksa ben de yatayım ya. Çok yoruldum vallahi.
Sağ ol Faruk, yat sen. Ay ay bacaklarım ya. Üf. Vallahi ben hayatıma böyle dayak yemedim ya. Her tarafım ağrıyor. Üf. Şöyle biraz dinlenim ya.
Ay bu Ahmet değil mi? Aynı ölü gibi yatmış. Acaba yanına gitsem mi? Ya da gitmeyeyim. Yok ya, gideceğim. Hem benim suçum. Restoranda tek bırakmasaydım bunlar olmazdı. Aynen aynen yanına gideceğim.